Biz anlaşmalı boşandıktan sonra işte üç dört gün sonra iki bin yirmi dört yılında boşanmıştık. üç dört gün sonrası gece bana bir telefon geldi benim komşumdan. Ya dedi sen dedi çocuklarına bir D N A testi yaptır dedi. Yıllardır dedi senin kuzenin dedi sen evde yokken dedi girip çıkıyordu dedi. Ben gündüz otelde çalışıyordum, akşamlarda inşaatlarda çalışıyordum. Ekstra yani ev almıştım onun borcunu ödemek için. Ondan yola çıkarak bir D N A testi sonucu başlattım. Ve her şey arkası geldi artık. Dava açtıktan sonra ben e, çocukların benden olmadığını e, adli tıp D N A testi sonucu öğrendim. iki bin yedide evlendim. iki bin dokuzda bir oğlum oldu işte. Sonrasında e, kız çocukları oldu. Tabii bu kız çocukları benden olmadığı için e, benim öz kuzenimle e, yıllarca dostane bir hayat yaşamışlar. Benim e, işte kendi evimde dost hayat yaşamışlar ve bu dost hayatı birlikteliğinde iki tane kız çocuğu e, dünyaya geliyor. Ama tabii nüfus da benim üstümde. Bunu ben D N A testi sonucu öğrendiğim için e, ben şimdi karşı tarafa dava açtım. E, D N A testi davası açtım işte çocuklar, bu süreç başladı, bitti. E, şimdi bu e, ölen kadın, bu çocukların annesi vefat etti. iki bin yirmi beşin Ağustos'un on dokuzu gibi falan öldü. Bu kadın ölmeden önce bu babalık davası açıyor karşı tarafa. Şu an o D N A testi de sonuçlandı. Ama bu sonuca dair hala kabullenmiyor. Sadece karşı taraftaki yani ölen eski eşim diyeyim artık. O yıllarca bana tecavüz etti ve tehdit ederek bu şekilde bir birliktelik sağladığını söyledi bana. Şimdi bu karşı taraf yani çocukların babası da hala kabullenmiyor. Bu çocuklar yazık günah yani sonuçta kız çocuğu ve ortada kaldılar. Yani yarın e, dedesinin ebesinin yanında yaşıyorlar. Onlar da vefat ettiğinde yaşlı insanlar çünkü. Bu çocuklar ortada kalacak yani. Tabii mahkeme süreci devam ediyor. üç Aralık'ta şimdi mahkemeleri var. E, tabii bu e, mahkeme tabii ki yüzde doksan e, kayyum atayacak bu çocukların e, mahkemesine. Çünkü davayı açan kişi öldüğü için durumumuz bu yani. otuz beş yaşında.